yüz elli yılı aşkın bir süredir halen gizemini koruyan, büyük bir imparatorluğun benzersiz hikayelerini sinesinde taşıyan, önemini hiçbir zaman yitirmeyen, dillerde dolaşan bir efsane, Dolmabahçe Sarayı. Yüzyıllardır batıda merak ve ilgi odağı olan Büyük Türk'ün o gizemli saraylarının kapıları açılmıştı artık. Yeni bir çehreye bürünen ve batıyla artık yüz yüze bir politika sürdüren Osmanlı Devleti'nde Avrupa'da ve hatta Rusya'da çokça örneği olan öyle muhteşem sarayların benzerleri yoktu. Ama olmalıydı. Zaten değişen saray teşkilatı, sarayın devlet idaresindeki farklı konumu ve teşrifat, yeni sarayların inşasını gerekli kılıyordu. Ve Sultan Abdülmecid on üç Haziran bin sekiz yüz kırk üçte eski Beşiktaş Sarayı'nı yıktırarak yeni bir saray inşasının emrini verdi. Osmanlı Devleti'nin en uzun yüzyılı olan on dokuzuncu yüzyılın en önemli ve en büyük sarayı Dolmabahçe Sarayı'dır. Tanzimat'ın ilanından sadece dört yıl sonra inşasına başlanan bu saray, İstanbul Boğazı'nın en güzel köşesine, gelecek güzel günlerin umuduyla inşa edilmiştir. Çünkü saray bütünüyle bir tanzimat projesidir ve Tanzimat da Osmanlı Devleti'nin ayakta kalmasına bir umut olarak ilan edilmiştir. Adından anlaşılacağı gibi Tanzimat-ı Hayriye, yani hayırlı düzenlemeler. yedi Haziran bin sekiz yüz elli altıda kullanıma açılan sarayın saltanat kapılarından birinin üzerine yazılan açılış kitabesinde, padişahın bu sarayda mutlulukla nice seneler geçirmesi için dua ediliyordu. Büyük masraflarla inşa ettirdiği bu saraya otuz üç yaşında yerleşen Sultan Abdülmecid sadece beş yıl sonra sarayın loş bir odasında yaşama veda edeceğini nereden bilebilirdi ki?
İmparatorluğun ihtişamını sergileyen saltanat kapısından girildiğinde karşımıza birbirinden değerli ağaçların bulunduğu bu Hasbahçe çıkıyor. Hasbahçe adından da anlayacağınız üzere saltanat makamına özel bir bahçe. Bahçenin zarafetine huzur katan bu kuğulu havuz hiç şüphe yok ki Hasbahçe'nin zenginliğine asalet katıyor. Hem bu havuzun hem de saraydaki diğer havuzların bilinmeyen bir işlevi daha var. Saraylarda çıkması muhtemel yangınlarda havuzlardaki suyun özel hortumlarla kullanılması planlanmış ve hazırlıklar buna göre yapılmış. Çok şükür ki bu yüce mirasın başına böyle bir felaket gelmedi. Bahçede yer alan ve Sultan Abdülaziz dönemine ait mermer aslan heykelleri bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Fransa'da Osmanlı Sarayı için özel olarak imal edilmiş ve Padişah Abdülaziz'in vahşi hayvanlara olan ilgisini gösteriyor. Ayrıca Kuzey Afrika'dan aslan, kaplan, ceylan gibi egzotik hayvanları getirten ve bakımlarına en üst düzeyde özen gösteren Sultan Abdülaziz bu hayvanları o kadar severdi ki yaşadığı sarayların tavanlarını bu hayvanların figürleriyle süsletmişti. Sedir ve manolya ağaçlarının arasından geçip saraya girmeden önce Hasbahçe'de yaşanan ilginç bir olaydan bahsedelim. Sadrazamlar saraya geldiklerinde kendilerini sarayın en büyük amiri olan başmabeyinci karşılar. Padişah adına hoş geldiniz derdi. Sadrazam padişahın huzuruna yine başmabeyincinin eşliğinde çıkardı. Protokol kurallarına titizlikle uyan ve aynı şekilde uyulmasını isteyen Mehmet Emin Ali Paşa bir gün saraya gelir. Ama bir türlü içeri girmez. Hasbahçe'de dolaşır durur. Bu durumu pencereden gören Sultan Abdülaziz tebessüm ederek Ali Paşa teşrifata çok dikkat eder. Başmabeyinci kendisini karşılamamış olacak ki saraya girmemiş. Gidin haber verin de sadrazamı karşılasın demişti. Saraya medhal salondan giriyoruz. Medhal giriş anlamına geliyor. Çünkü burası sarayın anıtsal girişi. Bu salonun girişinde devlet adamlarının padişahın huzuruna çıkmadan önce toplandıkları, görüşme yaptıkları mekanlar bulunuyor. Tabii ki Osmanlı padişahının huzuruna çıkmanın belli bir disiplini vardı. Belli bir düzende bekleme ya da ikramlar olmadan gelenlerin padişahla görüşmesi protokol kurallarına uygun değildi. Ancak çok acil durumlarda ya da padişahın isteğiyle gelen misafirler bekletilmeden huzura çıkabilirlerdi.
Sarayda yaşayan padişahların da giriş ve çıkışlarda kullandığı bu salon ve etrafındaki odalar bugünlerimizi etkileyen önemli olayların yaşandığı mekanlardır. Yaşanan olaylardan en çarpıcı olanı elbette bin sekiz yüz yetmiş altı yılının otuz Mayıs Salı sabahı Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilişiydi. Haremde Devrik Padişah'ın hizmetini yapan cariyeler feryatlar içinde ağlaşırlarken devlet erkanı da işte bu salonda bir araya gelmişti. Gelenler içinde ise bu duruma herkesten daha çok üzülen biri vardı. Sultan Abdülaziz'e içten bağlılığıyla bilinen Yusuf Kamil Paşa. Paşa daha salona girer girmez darbeciler arasında yer alan Sadrazam Rüştü Paşa'yı sert bir dille azarlamış ve yaptıklarının bu millete hayır getirmeyeceğini acıklı bir dille yüzlerine haykırmış. Sultan Abdülaziz'i tahttan indirenlerin başında yer alan Serasker Hüseyin Avni Paşa'nın salona bir sandalye koyarak "Kimse beni görmeden yeni padişahın huzuruna çıkamaz" şeklinde herkese tehdit savurmasıysa çaresizliğini ve telaşını ortaya koyan trajikomik bir tavır olarak akıllarda kalmıştır. Salonun her köşesinde birer şömine yer almaktadır. Bir İngiliz tasarımcıya ait şöminelerin porselenleri ise Fransız Sèvres yapımıdır. Şöminelerin üzerinde yer alan kesme kristal parçaları ise salonda bulunan ışığın artmasına katkı sağlamaktadır. Özellikle davet gecelerinde yanan şöminelerden ve avizelerden bu kristallere yansıyan ışık içeride oldukça etkili ve göz kamaştırıcı bir ortam oluşturuyordu. Şöminelerin üzerinde Abdülmecit Tuğralı lacivert Fransız Sèvres vazoları bulunuyor. Bol tekniğiyle, yani metal tellerin ahşap üzerine geçirilmesiyle yapılan masalar Sultan Abdülmecit dönemine ait az sayıdaki eşyalardandır. Salondaki İngiliz yapımı büyük avize ise altmış kolludur. Dolmabahçe Sarayı'nın deniz tarafında yer alan yazı dairesine giriyoruz. Yazı dairesi denilince aklınıza onlarca katibin ve memurun sürekli çalıştığı bir mekan gelmesin. Çünkü Dolmabahçe Sarayı Tanzimat dönemi sarayıdır ve Tanzimat döneminde devlet işleriyle ilgili temel kararlar Bab-ı Ali'de alınıyordu. İç ve dış siyasetle ilgili alınan kararlar sadrazama gelir, sadrazam da padişahın onayına sunardı.
Bu dairede sadrazamla padişah arasındaki iletişimin merkezi olan kitabet dairesidir. Kitabet dairesinin başında başkatip olur. Yanında da beş ya da altı katip çalışırdı. Sultan Abdülmecid tahta yeni çıktığı yıllarda devrin sadrazamı padişaha devlet işleriyle ilgili önemli meseleleri saraya sunalım ama küçük ayrıntıları saraya sunarak sizi meşgul etmeyelim deyince Sultan Abdülmecid, hayır, her şeyi saraya sunacaksınız. Neyin önemli olduğu ya da olmadığına biz karar veririz demiş. Bu sözüyle de hükümdarın ve dolayısıyla sarayın idari inisiyatifi elinde tutmakta kararlı olduğunu ima etmişti. Yazı dairesine girer girmez en dikkat çekici obje, İtalyan ressam Stefano Ussi tarafından yapılan ve yaklaşık on dört metrekarelik, çevresi altın varakla süslü Sürre Alayı tablosudur. Sarayın en büyüğü olan bu tablonun kenarlarında Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran suresinin yüz yirmi altıncı ayeti yazılıdır. Bunu Allah size yalnızca bir müjde olsun ve kalpleriniz bununla yatışsın diye yaptı. Zafer yalnız güçlü, hikmet sahibi Allah'tandır. İslam ülkelerinin halifesi olarak Osmanlı Padişahı her sene saltanat makamı adına Mekke ve Medine'ye hediyeler göndererek kutsal topraklara duyduğu saygıyı ve gönül bağını somutlaştırırdı. Gönderilen hediyelerin tamamına sürre, bunu götüren görevliler topluluğuna ise sürre alayı denirdi. Sürre alayı bin sekiz yüz altmış dört yılına kadar Topkapı Sarayı'ndan uğurlanıyordu. Bu tarihten sonra Dolmabahçe Sarayı Saltanat Kapısı'ndan padişah tarafından uğurlanarak kutsal topraklara hareket ederdi. Hasbahçe'de sürreyi taşıyan develer sembolik olarak birkaç kez dolaştırılırken başta padişah ve devlet erkanı sarayın üst katındaki sürre odasından bu töreni izlerdi. Tabloda sürre alayının aylar süren zorlu yolculuğundan bir sahne görüyoruz. Aslında bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Viyana sergisi için yapılan ve orada sergilenen bu tabloyu Sultan Abdülaziz satın almış ve buraya astırmış. Eğer Dolmabahçe Sarayı'nın yeri hiç değişmemiş eşyaları hangileridir diye bir soru soracak olursanız, işte bu tablo o eşyaların başında geliyor.
Dolmabahçe Sarayı'nın orta katından üst kata kristal merdivenlerden geçerek çıkıyoruz. Bu merdivenlerin korkulukları İngiliz kristalinden yapılmış. Bu nedenle merdivenlerin adı kristal merdivenler. Ama bir adı daha var. Protokol merdivenleri. Başta padişah olmak üzere devlet erkanı ve devlet misafirleri bu merdivenleri kullanırlardı. Saray girişindeki salondan itibaren kristal merdivenler boyunca süslü ve gösterişli kıyafetleriyle karşılıklı dizilen saray muhafızları, gelen elçi ve misafirleri karşılar ve onları selamlarlardı. Ziyaretçilerin mekan ve muhafızların heybeti karşısındaki ürkekliği ise görülmeye değerdi. Tam merkezinde bulunduğumuz kristal merdivenler, selamlık bölümünün tam ortasında, yani ağırlık merkezindedir. Camlı Köşk ve Limonluk Kasrı bölümlerinin mimarı olan William Smith'in projesidir bu bölüm. Saraylarda özellikle cam ve metal taşıyıcıların inşasında sanayi devrimini gerçekleştiren deneyimli İngiliz uzmanlardan yararlanıldığı bilinmektedir. Yapılan araştırmalar bazı objelerle ilgili bilinmezleri tam anlamıyla ortaya koymakla beraber bazılarının öyküsü kısmen biliniyor. Örneğin bu arkamızdaki büyük avize. Sarayın üçüncü büyük avizesi. Rivayet o ki tam bir ton ağırlığında. Ama bu bilgi belgelenememiş. Avize ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken objelerden birisi olma özelliğini taşıyor. Merdivenlerin etrafındaki koridorlarda yine ikinci. Abdülhamid'e hediye olarak gönderilen bir çift konsol saat görülmektedir. Saatler Haliç Tersanesi'nde imal edilmiş ve ikinci. Abdülhamid'e tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümü anısına hediye edilmiştir. Saatlerin üzeri bağ ile kaplıdır. Saatler her saat başında ayrı bir marş çalmaktadır. Üzerinde "Padişahım çok yaşa" yazılı olan saatin akrep ve yelkovanı ay ve yıldız şeklinde olduğundan akrep ve yelkovan üst üste geldiğinde ay yıldız oluşmaktadır. Ay yıldız hem Sultan Abdülaziz hem de ikinci. Abdülhamit döneminde oldukça yoğun olarak kullanılmış bir figürdür. Türk bayrağının temel motifi olan ay yıldızın daha önceleri sekiz köşe olan yıldızının beş köşe olarak revizyonu sarayı yaptıran Sultan Abdülmecit döneminde gerçekleşmiştir. Bu iki saatin bir eşi de Beylerbeyi Sarayı'ndadır.
Kristal merdivenlerin bir başka köşesinde ise ikinci Abdülhamit dönemine ait bir telefon görüyoruz. Aslında Osmanlı Devleti'ne elektrik, telefon, kalorifer gibi yenilikler ikinci Abdülhamit döneminde gelmiş. Ancak ikinci Abdülhamit Yıldız Sarayı'nda ikamet ettiği için bu gibi yenilikler ilk olarak o saraya ulaşmıştır. Bu saraya bu tür teknolojik yeniliklerin ulaşması ise beşinci Mehmet Reşat döneminde mümkün olmuştur. Dolmabahçe Sarayı'nın en etkileyici odalarından birindeyiz. Burası Kırmızı Oda veya Elçi Kabul Odası olarak bilinir. Osmanlı saraylarında protokolün ağırlandığı mekanlarda bordo, kırmızı gibi renkler tercih edilirdi. Renklerin insanlar üzerindeki psikolojik etkileri düşünüldüğünde bu tonların seçilmesi tesadüf değildi. Dolayısıyla bu odanın halısında, mobilyasında ve perdelerinde hakim renk kırmızı. Şöminelerdeki süslemelerde koyu kırmızı kristalden. on dokuzuncu yüzyılda moda olan ve kullanımdan çok dekoratif amaçlı olarak üretilen porselen süslemeli sehpaların bazı örnekleri de bu odada görülebilir. Birinde ortasında güzel sanatları temsil eden figürler ve bunların çevresinde güzel sanatlarla ilgili alegoriler, bir diğerinde ise Napolyon Bonaparte'ın çevresinde İmparatoriçe Josephine'den Caroline Murat'a, Madame Rosemier'den Marie Antoinette'e kadar Fransa tarihinde isim yapmış ünlü kadınların portreleri yer almaktadır. Sultan Abdülmecit Dolmabahçe Sarayı'nda kaldığı yıllarda bu odayı elçi kabullerinde kullanmış. Nice zorlu siyasi görüşme bu odanın tanıklığında gerçekleşmiştir. Fransız Büyükelçisi Monsieur Boda bu odada Sultan Abdülaziz tarafından kabul edilmişti. Büyükelçi, Mektebi Sultani öğrencilerinin yarısının Müslüman, yarısının Hristiyan olmasının ilk bakışta adaletli gibi görünse de Hristiyanlardaki mezhep ayrılıklarından dolayı Müslümanların yine de çoğunlukta olacağını dile getirmiş, aslında haksızlık olduğunu ima etmişti. Bunun üzerine Sultan Abdülaziz, Okulda Hristiyanlar çoğunlukta olmuş olsaydı da biz bundan rahatsız olmazdık. Müslümanlara ne kadar güvenim varsa gayrimüslimlere de o derece güvenim vardır. Gayrimüslimler yabancı odakların tahrik ve kandırmalarına gelmedikleri sürece sadakatlerinden zerre kadar şüphem de olmaz. Bunun da en büyük kanıtı memlekette bunca yetenekli Müslüman doktor varken kendi özel doktorumu bir Hristiyandan seçmiş olmamdır demişti. Dolmabahçe Sarayı'na Boğaz içinden geçerken bakıldığında sarayın kıyıya paralel uzandığı görülmektedir. Selamlık ve harem bölümlerinin tam ortasında muayyede salonu yer almaktadır. Muayyede Arapça bir kelime olup bayramlaşma anlamına gelmektedir. Sarayın en görkemli salonu hangisidir? En fazla altın nerede kullanılmıştır? En büyük avize nerededir? İşte bu soruların cevabı bizi muayyede salonuna götürüyor. Muayyede salonunun has bahçeye bakan dış cephesi antik mimari ögelerle süslenmiş. Yakından bakıldığındaysa dış cephenin dantel gibi işlendiğini hayranlıkla görüyoruz. Salonun hemen önünde saraydaki üç saltanat kapısından biri tüm heybetiyle gözümüze çarpıyor. Başta padişah olmak üzere saraya deniz yoluyla, yani saltanat kayıkları ya da gemilerle gelenler burada inerler, saraya bu kapıdan girerlerdi. Salonun tam ortasından sarkan bu görkemli avize sadece sarayın değil, yapıldığı dönemde dünyanın da en büyük avizelerinden biriydi. Sultan Abdülmecid'in isteği üzerine İngiltere'ye bin sekiz yüz elli ikide sipariş edilen avizenin yapımı yaklaşık bir sene sürmüş. Avize altmış yedi sandık içinde getirilmiş ve toplam dört yüz altmış dört hava gazı lambasıyla aydınlatıyormuş. Fiyatı ise masraflarıyla beraber dokuz bin Osmanlı lirası. Bu para bin beş yüz liralık altı taksitte ödenmiş. Avizeyi Sultan Abdülmecid sipariş etmiş ama taksitleri annesi Bezmi Alem Valide Sultan ödemiş. Valide Sultan son taksidi ödeyemeden vefat edince ödemeyi oğlu Sultan Abdülmecid yapmış. Avizenin dört buçuk ton olduğu da bu sarayda eskiden beri zikredilen ve kulağa hoş gelen rivayetlerden biri. Çünkü Dolmabahçe Sarayı'nda ne bu avizenin ne de başka bir avizenin ağırlığına ilişkin herhangi bir bilgi yok. Bunun nedeni ise o dönemlerde avizelerin ağırlıklarıyla değil, ampul sayıları ve kaç kollu olduklarıyla tanımlanıyor olması.
Sarayda en fazla altın varak bu salonda kullanılmış. Bu arada saraydaki süslemelerde on dört ton altın kullanıldığı da ta eskilerden beri anlatıla gelen bir saray efsanesi. Bu salonda yaşanan önemli olaylardan biri ise sarayın ilk ziyafetidir. on yedi Temmuz bin sekiz yüz elli altı Perşembe günü verilen bu ziyafetle Dolmabahçe Sarayı tüm dünyanın gözü önündeydi artık. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile beraber aynı saflarda savaşan İngiliz, Fransız ve İtalyan devlet adamlarına verilen yaklaşık iki yüz kişinin davetli olduğu bir ziyafetti bu. Aynı yıl imzalanan ve Osmanlı Devleti'nin Avrupa Devletler Topluluğu'nun bir üyesi olduğunu onaylayan Paris Antlaşması'nın da onuruna verilmiş. O güne tanık olanlar kaleme aldıkları anılarında sarayı binbir gece masallarından çıkmış şeklinde nitelendirmiştir. Yemek esnasında başlayan şiddetli yağmur ve fırtına nedeniyle açık kapılardan esen rüzgar şamdan ve avizedeki mumların sönmesine neden olmuş. Salonda bir süreliğine yaşanan karanlığın davetlileri ürküttüğü o gün orada bulunanların anılarında aktarılıyor. Hatta yabancı bir gözlemci, Osmanlıların Avrupa macerasının yolunda gitmeyeceği daha o günden belliydi diyerek kehanette bile bulunmuş. Bu salonun yaşadığı tarihi anlardan biri de bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi yedide gerçekleşti. bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan ayrılarak Samsun'a geçen Mustafa Kemal Paşa, İstanbul'a tam sekiz yıl sonra Cumhurbaşkanı olarak geldi ve İstanbul'daki çalışmalarını Dolmabahçe Sarayı'nda sürdürdü. Atatürk yaklaşık dokuz yüz kişiye bu salonda seslendi ve aradan geçen sekiz yılda İstanbul'a ilişkin duygularını dile getirdi. İşte o konuşmanın metni bu dev çerçeve içinde salondaki yerini almış durumda.
Atatürk o tarihten sonra her sene İstanbul'a gelmiş ve bu sarayı Cumhurbaşkanlığı makamı olarak kullanmıştır. Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizdeki vefatının ardından naaşı on altı, on yedi ve on sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihlerinde halkın saygı geçişi için bu salonda katafalka konmuş, on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde yine bu salonda kılınan cenaze namazının ardından Ankara'ya uğurlanmıştır.